Bugün ayın kaçı arkadaşlar? Temmuz'un 25'i. Ot kesmemize başladık artık. Andız otu nedir arkadaşlar? Andız otu gördüğünüz gibi katranlı, yağlı bir ottur. Kesinlikle bu aylarda kırmızılaşır. Kırmızılaşmasının sebebi yağlanması ve iyicene aromalaşmasıdır. Tabi yaprakların da iyicene katranlaşması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu sene kesinlikle kurak gittiği için, yağmurlar da olmadığı için otumuz gerçekten çok kıt. Yani iyi ot bulmakta bayağı bir zorlanıyoruz. Tabii yüksek rakımlardan topluyoruz. Kayalıklardan topluyoruz. En iyisini toplamaya çalışıyoruz. Ama bu ot kesinlikle bu aylarda toplanır. Temmuz ve Ağustos aylarında. Tekrardan söylüyorum, yakın bir çekim yapar mısın? Böyle kırmızılaşması lazım dalları kesinlikle. Hani kırmızılaşırsa hem yağlanır hem de aroması fazlalaşır. Bu otu biz yıllarca Lütfü Acet dedemiz, yani bu otu bulan dedemizle birlikte topladık. Lütfü Acet dedemiz 89 yaşına girdi. Artık kesinlikle hizmeti bıraktı 2 yıldır. Ne türbede duruyor ne de başka bu andız otu işini yapıyor. Kesinlikle bıraktı. Yaşı dolayısıyla 36-37 yıllık hizmeti bıraktı. Uzunca yıllar beraber çalıştık. Lütfü amca görmek isteyen ancak camide görür. Lütfü amca kesinlikle kimseyle ilgilenmiyor. Türbede de durmuyor artık. Cuma günleri türbeye gelip namazını kılıyor tabii ki. Artık türbede biz de değiliz kesinlikle. Sadece andız otunu kargo ile yolluyoruz. Kargo ile yolluyoruz. Elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bu ot doğal bir ot. Sadece doğal olarak kullanılması gereken bir ot. Bunu da bilmek gerekir. Lütfü amca bizim kesinlikle doğalından başka bir şey yapmamızı söylemedi. Kesinlikle sadece doğal olana hizmete sunmamızı söyledi. Biz de elimizden geldiğince Lütfü amcaya yardım ettiğimiz süre içinde de şu anda kendi işimizi yaptığımız sürece de en doğalını, en iyisini yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani şu anda otumuzu muntazaman topluyoruz. Gölgede kurutuyoruz. İhtiyacı olanlara kargola yolluyoruz. Bu kadar.